Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Hey McQueen, sen iyi misin? Dinle, sakın endişelenme. Çok başarılıydın. Elektriğin tadını çıkar. Storm tekrar liderliği aldı. İnanılmaz!
Ne zamandır kaybettiğin o kalbin yerini sana göstereceğim. Aşk savaşında ele geçirildin, ben tarafından dize getirildin. Hani sen kimselere yenilmezdin, demek sonunda yola girebildin.
Dikkat mesafeye, bazen olmaz geriye dönüş. Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonunda bunlar, inan bana hep müsveddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saatte gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler. Daha mı güçlüler? Kucağıma düş.
Que se queden tranquilos, que como dicen acá, mayo es nuestro.
<laughs> Ve sakin olsunlar, burada söylediğimiz gibi Mayıslar bizimdir.
Ki çok zor. Icardi! Ayağa kaldırdı tribünleri. Mauro Icardi!
Fenerbahçe seni de not etti. Sen üç beş gün camianda popüler olabilirsin bu söylediklerinden dolayı. Ama her gece yatarken bizi düşün.
Gol sevincinde bir uyku hareketi yaptı. Nasıl açıklar?
Biz maç maç gidiyoruz. E, maç önünde aslında e, kulübümüz ve başkanımız hakkında bazı yorumlar yapılmış, onu duyduk. E, biz dürüst bir takımız, dürüst bir kulübüz. Maç maç devam edip e, burada elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Geçen sene de bunu yaptık ve e, şampiyon olduk bu sezonun sonunda. E, bence iyi uyuyacağız bu akşam diyebilirim.
Icardi golazo, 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 golazo! ملا شخصية، ملا كاريزما، عذرا يا تركي، عذرا يا أرجنتيني.
Mauro Icardi, Galatasaray.
Icardi! Magia di Mauro Icardi! tre a zero! Ma che cosa ha fatto Icardi?
Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonunda bunlar, inan bana hep müsveddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saatte gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler. Daha mı güçlüler?
Wumme immer noch auf Schuss, Bruder. Und sie ist tödlicher als Corona.
Ich bin mit Dachis, wir fetten Meter, haben noch Nana Peter. Glaub mir, Ruhe an den Tisch sitzen keine Verräter. Day Date und auch die Date, just ich hol die Patek später. Zu viel Designer.
Icardi golü atıyor. Ali Sami Yen yangın yerine dönüyor.
Kill the boy and let the man be born.
Icardi, Icardi, golazo, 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 golazo! ملا شخصية، ملا كاريزما، عذرا يا تركي، عذرا يا أرجنتيني، عفوا يا إيكاردي.
Sanki katil görmedim mi avana kalktı izleyen. Dizimi yıkıyor şimdi zerre tanımadık biri. Soruyor iyi misin, ayıpsın, fevkaladeyim.
That's, that, that's, that, that's, that's, that, that, that's just the way it is.
Got, got the wild style, always been a foul child.
Derrick Köhn, Köhn, Mertens bıraktı.
City was
Overtime! Goal! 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 Victory! Defeat!
What comes after or what came before?
Schau in meine Augen, vielleicht kannst du einen Verbrecher sehen. In meiner Gegend will dir jeder was vom Teller nehmen. Doch wer mit Bella kommt, kann mit Bella gehen. Ankara, Antep, Garibana can ver. Babalarda hasret, analarda kanser. Eller kan hep, kaç oldu kaç kez. Yollarımız taş dolu, günahları affet. Sokakta ödedik büyük bedel. Dört duvar arası ümit biter.
Beş gün camianda popüler olabilirsin bu söylediklerimden dolayı. Ama her gece yatarken bizi düşün.